Selamünaleyküm arkadaşlar. Tepeli Kuşçu kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar sabahı. Bu videoyu hafta içine sakladım. Sizleri videosuz bırakmamak için. Şimdi güvercinlerimi havaya attım arkadaşlar. Orayı kameraya aldığımı zannettim. Yalnız açmamışsın. Şimdi güvercinleri yukarıya attım. Tam da atmaca saati ama yapacak bir şey yok. Antrenmanı vereyim dedim. Ballı güvercinimiz de yani iyice kendini kanatlarını açmaya başladı. Uzun süreli uçmaya başladı. Şimdi kuşları göstereyim. Bayağı kayboldular da. Evet arkadaşlar, şu gök uçan eşi de yanında. Ballı da bu arkadaşlar. Eğer ballıyı uçurmazsak sıka girecek arkadaşlar. Hayvan sıka girip kendini bir yere atacak. Güneşten de seçemiyorum da. Ballı bu arkadaşlar. İnşallah atmaca falan gelmez. Saat 11 civarları. Atmacanın saati arkadaşlar bu saat. Gökü aslında teke alacağız arkadaşlar da. Biz sabredemiyoruz. Hemen atıyoruz kuşları hepsini. Vaktimiz olmadığından. Aslında gökü teke atsak güzel bir şeyler yapacak. Bu gökü eğer eskiden beri takip ediyorsanız tuttum arkadaşlar, bunu ben yakaladım. Az evvel bir de kaçak geçti kara ama şu an görüntülerde yok.
Bakın ballı böyle acemi acemi takla atıyor arkadaşlar. Yeni çevirdiği için. Bunu eşe atmadım. Eşe attıktan sonra eğer bir de yavruya kustuktan sonra daha da güzelleştirir gibime geliyor. Böyle güzel kısmalar yapıyor. Evet arkadaşlar. Kuşlara şöyle çay posası döktüm. Bu bizim eski kuşçulardan gördüğümüz bu arkadaşlar. Çay posası. Şurada. Şu tarafa şeker attım. Çayın şişiyle biraz erimiş. Şu tarafta da tuz var arkadaşlar. Hayvanlar bunları sever. Arada siz de verirseniz böyle ek takviye iyi olur. Şimdi kuşları salayım. Şimdi kostüm tarafını salayım arkadaşlar. Şu kostüm güvercinlerini salayım. Evet. Kostümlerimiz şöyle çıksın. Biliyorsunuz çit tepeleri vereceğiz. Aman aman aman. Alışkın değilsin, senin kanatların da açık. Orası güneş diye oraya koydum ama çay posasını filan. Maşallah Miro yavrumuz arkadaşlar. Risasi babamız. Kümesin içinde de aslında toprak saksı var ama şu Miro'nun diğer yavrusu arkadaşlar biraz hayvan rahatsızlanmış, keyifsizleşmiş. Bunu 3 gündür odanın içinde bakıyorum, ilaç veriyorum. Şimdi biraz daha kendini maşallah toparladı. Ana. İçeriden kuş çarptı herhalde. Tak diye ses geldi. Gökümüz uçuyor hale. Arkadaşlar aslında dişili erkekli kışını ayıracaksınız. Şöyle <coughs> Kışın dişili erkekle ayırırsanız, hayvanları dinlendirirseniz aslında iyi olur. Ben bu sene geç kaldım. Yapmadım. Tekrardan yumurtaya bindiler hemen. Ayıramıyorum şimdi de. Aslında diğerlerini yani erkek dişili ayırırsanız hem dişiler dinlenmiş olur hayvanlar. Hem de yavruları ziyan etmemiş olursunuz. Benim şimdi yavrular soğuktan hep öldü arkadaşlar. Bir diğer kümeste elifli yavru var. Bu kümeste de bu çittepelerin yavruları var. Onu göstereyim. Şurada da bir risasi yavrumuz var. Maşallah bu büyüdü bayağı. Şurada da çittepelerin yavruları var. Yani yavruların, diğer yavrular hepsi öldü arkadaşlar soğuktan. Şurada Miro'muz da yatıyor. Bu da bizim arka tepeliyle eş olmuş. Nasıl bir yavru çıkacak bilmiyoruz. Çittepelerin renkleri de daha belli olmadı da herhalde ana baba aynı kendileri gibi verirler diye düşünüyorum. İkisi de aynı renk. Böyle altlarına talaş falan attım. Bakacağız artık. Şunun da burayı bugün temizleyeyim arkadaşlar. Bu yavrunun olduğu yeri. Şuraya da risasiler bir tane yumurta atmış. Bir daha da yatmadılar. Anlamadım gitti yani. Çittepemizin dişi erkeği de ayırt etmek zor arkadaşlar. <coughs> Şurada çaya doğru gitmediler de. Çayı görmediler hala. Acaba şuraya çeksem mi kartonu diye düşünüyorum arkadaşlar. Ha, bu erkek, içerideki erkekmiş. Yan yana geldiklerinde belli oluyor cüsselerinden arkadaşlar. Bakın toprağı da iyi yiyorlar. Vitamin bakımından. Vitaminlerini de buradan alıyorlar. Bu son gelen balkafalarımızdan bir tane dişi sattık arkadaşlar. Fazlalıktan dolayı. <coughs> Miromuzun eşi bu arkadaşlar. Bu erkek. Bayağı toprağın etrafında duruyorlar. Dün de açık bıraktım. 2-3 saat. <coughs> Ben olmazsa şu arkadaşlar çayı şunların yanına çekeyim. Bunlar biraz ürkek. Ya şöyle ortaya doğru çektim ama yiyecekler mi bakalım. Karton bunları ürküttü herhalde. Yanaşmıyorlar bile arkadaşlar. Ama diğerince oyun güvercinlerini açsam yam yam gibi arkadaşlar. Onlar yiyiver. Miro yavrumuz da üşüdü. 3 gündür içeride sıcacık yerde yatıyordu arkadaşlar. Bakıma soktuk onu. Biraz aksırı tıksırı başlamıştı. Hayvan üşüyordu da. Yani 3 gündür içeri durduk, daha yeni çıkarttım. Hadi lan size bir vitamin getirdik, onu bile yemiyorsunuz lan. Acaba saksının dibine mi koysam ya? Evet arkadaşlar, saksının dibine koydum. Bakalım bakalım. Arkadaşlar şu bal kafaların maşallah. Yani renklerine bayılıyorum. Gerçekten çok güzeller. Hadi oğlum sen ye. Arkadaşlar yani kartonu gören geri geri kaçıyor. <coughs> Neyse arkadaşlar, bunların yiyeleri yok. Ben oyun güvercinlerini açayım. Onlara vereyim. Onları da diğer videomda göstereyim. Kostümleri de böyle arada güneşlensinler. Bakın güneşe nasıl geçiyorlar. Miro kardeşler. Bugünkü videomda bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler arkadaşlar.